Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Periyodik tabloyu anlatacağız. Periyodik tablo çok karıştırılıyor. Kolay gibi gözüküyor ama çok karıştırılıyor. Bunun önüne geçmeye çalışacağız. AYT'de 1, TYT'de 2 falan geliyor. Önemli bir konu. Bunu anlamanız modern atom teorisini yapmanız için size kolaylaştıracak işinizi. Güzel bir şekilde anlatacağız. Ama öncelikle kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir ve yorum atarsanız daha fazla içerik atacağız. Ne diyoruz? Periyodik tablo anlamayan kalmasın. Şimdi mesela şöyle diyelim. Şöyle bir X atomunu baz alıyorum. Şöyle. Bu taraftaki bir de neydi? Kütle numarası. Burası neydi? Nötron. Burası neydi? Proton. Burası neydi? Elektron, iyon yüküm. Burası neydi? Elektron sayısı. Doğru mu? Buradan buraya geldikçe şunu böyle bir şeyimiz vardı. Şöyle bir ok çiziyorduk. Buradan buraya doğru bunlar sırasıyla bulunur diyorduk. Bunu niye anlattım? Böyle ufak bir tekrar olsun. Şimdi arkadaşlar periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya doğru gelirsek veya soldan sağa doğru gidersek kavramlar diye bir şey var. Ne peki bunlar? Atom numaramız artıyor. Yukarıdan aşağı doğru geldikçe atom numaramız artar. Elektron sayımız artıyor. Elektron sayımız artıyor çünkü atom numaramız artıyor. Kütle numaramız artar. Atomun kütlesi artar. Soldan sağa doğru gittikçe atom numaramız artar. Elektron sayımız da artar. Kütle numarası da artar. Atom kütlesi de artar. Yani bunlar hepsi birbiriyle doğru orantılı. Şimdi geldim buraya. D'lik elektron sayısı değişmez. Helyum hariç helyum artı 2 alıyor. Gerisi zaten soy gaz. Elektron verme isteği yok. Geldik buraya. D'lik elektron sayısı bu tarafa doğru gittikçe artar. Ondan sonra atom yarıçapı çap hacmi artar. Şuradan aşağı doğru indikçe atom çapı artıyorken buradan buraya gittikçe atom çapı azalır hacmi genellikle. İyonlaşma enerjisi tam tersiydi. İyonlaşma enerjisi çapla ters orantılıydı. Bu tarafa gittikçe çap iyonlaşma enerjisi artar. Buradan da bu tarafa gittikçe iyonlaşma enerjisi artar diyoruz. Buradan buraya gittikçe pardon 8A grubu. Buradan buraya gittikçe iyonlaşma enerjimiz artıyor. Elektron ilgisi bu tarafta azalır. Bu tarafa doğru gittikçe artar. Elektronegatiflik azalır. Elektronegatiflik nedir? Elektron alma şeyidir. Yani elektronları tutma isteğidir. Kısmi negatif diyorduk atomlara. En yüksek elektronegatiflik nedir? Flordadır. Bundan sonra bu tarafa gittikçe elektronegatiflik artar. Buradan buraya gittikçe elektronegatiflik azalır diyoruz. Ondan sonra elektron eğilimi alma eğilimi bu tarafta azalır. Bu tarafa gittikçe elektron alma eğilimi artar. Metalik özellik bu tarafta artarken bu tarafta ametalik özellik artar. Yani bu tarafta metalik özellik azalır. Oksitlerin asitlik karakteri bu tarafta azalırken bu tarafta artıyor. Bu tarafta bazik karakter yani asitlerle tepkimeye girenler genelde bazik karakteri artarken ametallerle girenler bazik karakteri azalır. Umarım faydalı olmuştur. Şunu şöyle göstereyim. Arkadaşlar şunları bir not alın. Bu resmi çizin, götürün duvarınıza yapıştırın. Şimdi de şey de gösterelim. 1A grubuna ne diyoruz? Alkali metaller. 2A grubuna toprak alkali. Burası nedir? İsim nedir? Metal grubu diye biliyoruz buraları. Bu taraf lantanit, aktinit. Bu taraf 3A ne diyoruz?
Onları bilmenize gerek yok da şunları bilin. Mesela 7A grubu halojenler, 8A grubu soy gazlar. Şunlar yarı metalleri iyi bilin. Ne bunlar? Bor, silisyum, germanyum, arsenik. Ondan sonra bunları bilmenize gerek yok. Şu arsenyuma kadar bilmeniz, arsenike kadar bilmeniz yeter sizin için. Ondan sonra yarı metalleri iyi bilin. Ametalleri de iyi bilin. Ametallerle soy gazlar karışıyor. Karıştırmaya gerek yok zaten. Ondan sonra bunlar P bloğu elementleridir güzel arkadaşlar. Bu taraf S bloğu, burası E, D, burası F bloğu elementleridir. Onları da söyleyelim. Başka anlatmadığımız bir de şöyle bir şey var. Mesela burası 1A grubu, burası 18. grupsa burası 1. gruptur. Yani burası 8. grup değil, 8A diyoruz ama bunun devamı gibi düşünebilirsin. Bu metaller ayrı, bunlarla birlikte sayılıyor. Yani burası 1A grubu, burası 18. gruptur. Karıştırmayın. 1. grup 18. Şöyle burası 17, şurası 16, şurası 15, şurası 14, şurası 13. Şunları da iyi bilelim. Mesela helyum 2, ondan sonra neon 10. Bunları bilirsek şu tarafta mesela adam bize soruyor. Ondan sonra mesela argondan gidelim. Argon 18 ya. Diyor ki 17. element, 15. element nerede? Sen biliyorsun argon 18, 17, 16, 15. Mesela burada diyorsun. Anladın mı? Bunları bilmemiz önemli. Kripton var 36. Şöyle 2, 10, 18, 36, 54. Ondan sonra 86 var. 118 bilmenize gerek yok zaten. Umarım anlatabilmişizdir. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok çalışın arkadaşlar.